Surlar içinde Lefkoşa'nın İdadi sokağında, tarihi mekanında yıllara meydan okuyan objeleri arasında oturan bir adam. Emektar fotoğraf sanatçısı Mehmet Şık, namı diğer Foto Şık. Bir zamanlar Lefkoşa'nın en lüks, en şık ve en teknolojik fotoğraf atölyesiydi ünlü Foto Şık. Şimdi ise iç içe geçmiş iki odadan ibaret minik bir müze görünümünde.
Bu yeni açtım da dükkanı. elli beş elli altıda satın aldım. Voigtlander stüdyo makinesidir. Her türlü altı, dokuz, on üç, on sekiz kartpostal fotoğraflar çeker bu. Gelinlerle bunu çekerdim. Güzel çok fotoğraflar çektim gelinlere. Tutulmuştum. Herkes seviyordu. Şu da ondan sonra böyle otuz altı makineler. Bu Polaroid dakikalık çeker. otuz altı makineler çıktı. Renkli, onlarla çekerdik. Sonra şu var dakikalık fotoğraflar. Sokakta dakikalık eski makineler böyle hemen çeker veriyorduk bunları. Bunlardan vardı. Bunlardan çekiyordum.
Mehmet Şık iş yerinin faal ve çok popüler olduğu günlerde geniş vitrinli ön bölümü büro, arkadaki bölümü ise siyah beyaz fotoğraflarını çektiği stüdyo olarak kullanıyordu. Şimdilerde ise o iş yeri gelişen teknolojiye karşı ayakta durma mücadelesi veriyor. Kıbrıs'ta sinemanın bir fenomen olduğu günlerde Foto Şık, sinema severlerin de vazgeçemedikleri uğrak yeriymiş.
Sinemalarda film gelmeye başladı kırk sekizlerde Türkiye'den. Mesela Münir Nurettin Hasret filmi, Leblebici Horhora, bilmem ne, bunlar gibi birçok filmler geldi.
Sonra Amerikan filmleri vardı. Tarzan, Cowboylar falan. Onları göre göre onların fotoğraflarından, onlardan ben fotoğraf çektim. Başladım satmaya. Onun yanında beraber şarkı da satardım. Kendim Bozkurt Matbaası vardı. Bozkurt Matbaası'nda bastırdım ben şarkı. Onlardan satardım. Güzel para artırdım. Ağır ağır makinelerimi aldım, düzelttim. Kimseden yardım görmedim. Ne babamdan, ne anamdan, ne kimseden. elli ikide açtım ben dükkan açtım, geldim. Daha aşağıdaydım. elli üçte, elli dörtte de buraya geldim. Buraya attım. Hala da burada çalışırım. Ve işime meraklıydım. Ben bu işi yapacağım derdim. Şimdiki yaptığı fotoğrafçıların bilgisayarlarla birçok işlemler yaparlar. Ben o zamandan kendi elimle, kendi çabalarımla yapıyordum.
altmışlı yıllarda Adalı fotoğrafıyla ünlenen Mehmet Şık o dönemde birçok fotoğraf çekmiş.
bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Adalı fotoğrafları Mehmet Şık tarafından ilk defa çekilmeye başladı.
Adalı içinde fotoğraf çekmeyi. Ve siyah beyazı tabii o zaman renkliyordu. Siyah beyaz çektim. Herkes çok beğendi. Memleketine hatıra olarak o fotoğraflardan gönderirlerdi. Tutulduydum yani Türkiye'de o zamandan doksana kadar ben fotoğraf çektim. Türkiye'nin birçok yerlerinde, evlerde bu adalılardan vardır. Barış olmuştur. Türk askerleri, Türk alayı gelirler. Ben de barış için böyle bir fotoğraf yaptım. Renkli böyle renkledim de. Herkes böyle büyük fotoğraf yaptırırlardı, beğeniyorlardı. Ve çeken çoğu, çoğu en fazla askerler çekiyor, Türk askerleri. Sonra Rumlar öğrendi bin dokuz yüz altmıştan sonra Rum Yunan alayı, Berdiki derler Rumca, onlar böyle alay çekerlerdi. Ondan sonra şurada Birleşik Milletler'in askerleri vardı burada. altmış üçten altmış dörtte gelmişlerdi. Ora, onlar almışlar, onlara çektim ben bu adalı. Yani bu adalının fotoğrafı her yerde, her dünyada benim ismimle vardır bu adalı resmi.
Usta fotoğrafçının objektifine dönemin ünlülerinin yanı sıra Doktor Fazıl Küçük'ün kızı ve oğlu da poz verenler arasında.
Doktor Küçük'ün oğlu Mehmet ve kızı elli sekizde geldiler. Ben çektim, büyüttüm. altmışta ilk gelen Türk alayının askerlerindendir bu. İlk birinci geldiyse gelenlerden birisi. Neşe Karaböcek. O bir öğretmendir, yine böyle değirmi içinde aldım. Güzel bir şey, portre yaptım. Doktor Küçük rahmetlik. altmışta Cumhuriyet kuruldu. Kıbrıs Cumhuriyeti. Makaryos'la beraber. Makaryos'un yardımcısıydı, ortağıydı. Kemal Atatürk'tür. O da Rauf Denktaş.